Yamuk yumuk görme neden olur? Halk arasında yamuk yumuk görme başladı dediği şey bizim dilimizde metamorfopsi. Neden olur? Retina dediğimiz görmemizi sağlayan zarın merkezindeki sarı nokta hastalıkları bu tip çarpıklıklara, küçük görme veya büyük görmeye sebep olabilir. Bunlar nelerdir? Eğer yaşımız ileri ise bir sarı nokta hastalığı olabilir. Şeker hastasıysak diyabete bağlı bir ödem olabilir. Ya da yine belli bir yaştan sonra gözümüzde bir uçuşmalar olduysa, sinekler görmeye başladıysak ve bundan bir süre sonra kırık, çarpık görmeye başladıysa bu durumda da bir epiretinal membran dediğimiz görme merkezi önünde bir zar gelişimi söz konusu olabilir. Bu durumda ne yapmak lazım? Elbette doktorumuza başvuracağız. Ayrıntılı bir göz dibi retina muayenesi yapılacak, gerekli tetkikler yapılacak ve gerekli tedaviler yapılacak. Eğer sarı nokta hastasıysak ve aktifse aylık enjeksiyonlarla bunu durdurmak veya geri çevirmeye çalışıyoruz. İleri bir epiretinal membransa bunu cerrahi olarak halletmek, soymak gerekiyor. Yine eğer bir diyabete bağlı ödem ise burada da özel lazer teknikleri ve yine göz içi enjeksiyonlar kullanabiliyoruz. Siz de baktığınız cisimleri çarpık, küçük ya da büyük görüyorsanız mutlaka bir göz doktoruna muayene olun.